Altı, yedi, sekiz. Al kardeşim, bereket versin. Her eve ihtiyaç. Abi yeni gelen abilerime bir de anlatayım arkadaşlar. Narince al abi bir tane deseni. Portakal, nar, greyfurt, limon. Abi bereket versin. Dört tane meyve arıtır. Kesmiyorsun, bıçak vurmuyorsun. Abi bir tane senin, üç tane de senin. Abi. Al paşam. Anlatayım ablacığım bak, kesmiyorsun, bıçak vurmuyorsun, yanlarda takmıyoruz. Ya bu baştan ya bu baş. Montala vurmaya çakmaya gerek yok. Civata gibi sık. Yarım kalmayacak. Bak tam oturacak. Şunu yumruğunla sıkma. Böyle parmağınla limonu gevşet. Bir çay için bir limon kesme. Çaya döktün, ihtiyacın bitti. Kapağını kapat, koy dolaba. Geri dökmez, hava almaz, kurumaz. Bir lira kardeş. Üç gün sonra ihtiyaç oldu. Balık yaptım balığa. Efendim salata yerken dişlerine limon çekirdeği.